Merhaba arkadaşlar. Şimdi derse gitmem lazım. Bir sürü yani kalabalık bir sınıfa dersim var arkadaşlar. Çok az bir zamanım var ama bu az bir zamanda birkaç dakikada ben size dünden beri ne yaptığımı anlatacağım. Yine bu başarı öyküleri serime devam ediyorum. Yapay zekayı kullanarak artık şeyden sıyrıldım arkadaşlar. Bu seçimdir, meçimdir, o saçmalıklardan sıyırdım kendimi. Tamamen dedim ben üretken olacağım, verimli olacağım. Şu anda yapabileceğim bir şey yok zaten seçimle ilgili. Oturdum. Hızla bu merakım olan başarılı, kreatif olarak çok ciddi öne çıkmış insanlar var. Benim çok imrendiğim insanlar. 5 tane bir isim belirledim ve bu 5 isimle ilgili yapay zekaya başarı sırlarını sordum. 20 tane falan ders çıkardım. Bazılarında hatta 30 ders birden çıkardım. Kimleri seçtim arkadaşlar? Hemen ondan bahsedeyim. Steve Jobs. Apple'ı bugünlere taşıyan efsane isim Steve Jobs'la başladım. Sonra dedim ki medyada böyle benim çok severek takip ettiğim isimler. Charlie Brooker. Charlie Brooker bu Black Mirror'ın yaratıcısı. Black Mirror'ı yazan adam. İnanılmaz. Günümüzün en büyük dehalarından biri bence. Pek çok belgeseli falan da var. Yani inanılmaz bir deha. O adamı çok merak ediyorum dolayısıyla. O adamdan ne öğrenebiliriz? Charlie Brooker. Bütün bunların yazılarını aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bir sonraki isim Donald Glover. Donald Glover tam bir Rönesans insanı. Kendi müzikleri var. This is America videosu var. Meşhur, bilirsiniz yani. Bütün kasıp kavurdu Amerika'daki ırkçılığı, şiddeti, silah suçlarını falan böyle tokat gibi yapışan bir şey klibi vardır. Rönesans insanıdır. Hakikaten Oscar'lıktır. Bir sürü dizi, Atlanta dizisinin yaratıcısı. İnanılmaz güzel, tuhaf bir dizi Atlanta dizisi de. Onu yapan adam, işte 10 parmağında 10 marifeti olan adam. Hatta daha önce ele almıştım. Onun başarı sırlarını sordum. Phoebe Waller-Bridge, bu Fleabag'in yaratıcısı. Sadece o değil, Killing Eve. Killing Eve yani gelmiş geçmiş en iyi İngiliz dizilerinden biri. Onun yaratıcısı ve şeyi, senaristi. Bir sürü uluslararası ödülü olan, ben Donald Glover'le eşdeğer görüyorum. Charlie Brooker, Donald Glover ve Phoebe Waller-Bridge. Bence bunlar mahşerin üç atlısı gibi. Günümüzün televizyon dünyasının en böyle zeki üç ismi yani. İnanılmaz zeki işler yapıyorlar. Ve böyle tokat gibi işler yapıyorlar. Üçünün de özelliği. Ondan ne öğrenebiliriz diye onu yapay zekaya sordum. Çok güzel dersler çıktı. George R. R. Martin, Game of Thrones'un yaratıcısı. Bu kitapları nasıl yazdı ya? Yani inanılmaz bir deha. Onu merak ettiğim için onu sordum. Arkadaşlar bu 5 isme odaklandım. Ve yani ha bir de şey, Christopher Nolan. O da 6 olmuş pardon. Christopher Nolan da bütün bu Dark Knight, Inception, işte Interstellar falan, Tenet, bütün bu beyni Patlatan filmlerin hepsinin yaratıcısı ve yönetmeni. Christopher Nolan deyince akan sular, bence sinema dünyasının bir numaralı ismi bence yani. Batman filmleri falan da yapmıştı. The Dark Knight serisini bilirsiniz. Bu insanlar nasıl bu kadar zekice ve yaratıcı ve dünya kalitesinde iş çıkartabiliyorlar? Ben bunun peşindeyim. Bunu da en güzel yapay zekayı sorarak öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Yapay zeka da dünyadaki bütün bu insanlarla ilgili bütün kariyer bilgileri falan hepsini sentezleyip 20 tane ders çıkartıyor. Bence inanılmaz, hani çok güzel bir şey bu. Ders serisi. Bu yazıları da aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. İnanılmaz zevk aldım. Yani ve şunu gördüm. Ya azıcık vaktim vardı. Azıcık vaktimde bile bu kadar çok ders alınca ve bunları yayınlayınca hatta böyle günde 3-4 tane çok rahat basabilirim bu şekilde. Her biri çünkü yarım saatim falan alıyor yani. İnanılmaz bir heyecan verdi bana bunları çıkartmak, bu dersleri. Ve bunun gibi dedim ki içimden 100 tane kişi seçeyim. Çünkü böyle benim takip ettiğim zaten 100 kişi var dünyada. Kreatif dünyada çığır açan, örnek aldım. Her birinin hayatının en önemli derslerini bu şekilde yapay zekaya çıkarttırsam mı diye düşünüyorum. Müzisyenlerden girerim, işte girişimcilere kadar, oradan girerim liderlere kadar. Hepsinden böyle ne tür dersler alabileceğimizi sorabilirim diye düşünüyorum. Çok heyecan verici bir şey. Arada böyle boş kaldığımda arkadaşlar ben bu sıkıntılı, stresli seçim sürecini bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Böyle yeni şeyler öğrenerek, keşfederek, yapay zekayla yeni okyanuslara yelken açarak, icatlarıma devam ederek böyle kendi mutlu küçük evrenimde bu tarz şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Mutlaka bir eğlenceniz olsun, kendinizi eğleyin, güzel hobilerinize devam edin, meraklarınızın peşinden gidin. Böyle bu Türk siyaseti tam bir kara bataklık, kara delik. Onun içinde kaybolmayın, kendinizi kaybetmeyin. Kendinize böyle kurtulmak için bu tarz merak, hayal, girişim, atılım, icat alanları çıkartın arkadaşlar. Hoşça kalın.